Şimdi özveri dedik. Ankara Vali Yardımcımız var aramızda. Gerçekten özverili bir şekilde aramızda. Daha 2 gün önce kayınpederini kaybetti. Allah rahmet eylesin. Ona rağmen ben de hocam söz verdim size. Buraya geleceğim. Arkadaşlarla bu bildiklerimi, gördüklerimi paylaşacağım ve ne yapabilirsem yanınızdayım dedi. Kimdi kendisini dinliyoruz. Buyurun Sayın Valim.
Evet değerli hazırım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün çocuklarımız adına çok önemli bir günü ve anı terennüm ediyoruz. Onların haklarının kutladığımız gün hepsine kutlu olsun. Ben sunumla karşınıza çıkamıyorum, özür diliyorum. Bana Hamit Hocam ve Ülke Hanım görevimi tevdi ettikleri zaman aslında bir dergide yayınlanacak çapta çalışmamı hazırladım. Bunu da sunuma döktüm ama malum nedenle Perşembe Cuma hiç odama uğrayamadığım için sunumlarımı alıp gelemedim. Bunun için özür diliyorum. Ve baştan Hamit Hocam'dan rica ediyorum. Ali Çayköylü hocamız aramızda bulunamayan, bundan 4 sene önce benim bir 5 dakikamı çalmıştı bir panelde. Şimdi ben o 5 dakikayı onun hakkından kullanmak istiyorum müsaadenizle. Şimdi bütün sorunlarda akademik çalışmalarımda ya da valilikteki idari boyuttaki çalışmalarımda her soruna yaklaşırken ben konunun paydaşı, kamu yöneticileri, tepe yöneticilerinin görevleri açısından ve sorumlulukları açısından ve muhatap olunan vatandaşın sorumluluk düzeyi açısından yaklaşıyorum. Bu sorun da öyle. Şimdi her şeyden önce ben görüyorum ki bu konuda da tepe yöneticilerinden başlamak üzere tüm muhatap birimlerin bilgi, bilinç, farkındalık ve ilgi düzeylerinde sıkıntı var. Ben dahil. Bunu oluşturana kadar zaman geçiyor ne yazık ki. Onun ötesinde bu konunun takip edilmesinde klasik yöneticilik tarzıyla yaklaşılıyor. Halbuki böyle toplumun genelini ilgilendiren dezavantajlı sorunlarda biraz daha liderlik tarzında hareket etmek lazım. Eli taşın altına sokmak lazım. Bunu baştan ifade etmek istiyorum. Onun ötesinde bizim yüzlerce, binlerce işimiz var. Mesela bir mülki idare amirinin bilinmez, valinin ilde, kaymakamın ilçede 3000'e yakın 3000 adet işi var, sorumluluğu var. Ve 160 tane komisyona başkanlık yapar. Hangi konuyu öncelerse o konuda netice alır. Biraz sonra söyleyeceğim, dağılan, işte ayak uyduramadığım son yıllardaki yönetimsel değişikliklerde bir başka boyutu.
Şimdi uyuşturucu sadece ülkemizin değil tüm dünyanın hem bugününü hem yarınını tehdit eden, tehlikeye sokan, kullanıcıları akli, ruhi, bedenen zedeleyen, sadece onları değil yakın çevrelerini, ailelerini, toplumun genelini sosyal ekonomik boyutta etkileyen bir halk sağlığı ve güvenliği sorunu. Tabii küreselleşmenin etkisiyle de bu son zamanlarda körüklendi. Küreselleşme dediğimiz olgu her ne kadar bize faydalar sağlasa da işte böyle ülke boyutunda başlayan sorunların tüm dünyaya yayılmasına da neden olabilmekte. Şimdi yine ben bütün sorunlara acaba bu sorunun kökeninde ne vardır, neden böyledir diye bakarım. Son 20-30 yıldır bizim de toplumumuzu tehdit eden sorunların kaynağına indiğimiz zaman dünyadaki değişimler var. Biraz önce söyledim, en büyük handikap küreselleşme. İşte Çankırı'daki bir çocuğun eğitimini ya da müzik zevkini artık anne baba okuldaki eğitimi değil de Amerika'daki ya da Güney Kore'deki bir müzik grubu şekillendirebiliyor. Ya da bir cemaat şekillendirebiliyor. En büyük tehdit o. Onun ötesinde biz X kuşağıyız. Şimdiki çocuklar alfa kuşağı mı? Z kuşağı dersiniz de o da çok geride kaldı. Şimdi alfaya beta'ya geçmek lazım. Bizim çocukluğumuzda devletin rolü çok keskindi. Bireylerin, toplumların, ailelerin gelişimine, eğitimine, hatta toplumsal değerlerin biçimlenmesine, inanç yapısının şekillenmesine çok müdahale ederdi, baskındı. Son yıllarda devlet bu rolünü kaybetti. Türkiye'de de bunun izlerini görmeye başladık. Dolayısıyla artık bireyin gidişatını, toplumların gidişatını belirlemede devletin rolü yok gibi sayılabilir. Yönetim anlayışı çok değişti dünyada. Yönetişim denen bir olguya geçtik. Vatandaşın yeri değişti. Vatandaşı nasıl tanımladık? Vatandaş bir, bizim maaşımızı ödeyen bir olgu olarak patronumuz, onu memnun etmek zorundayız. Kamunun ürettiği hizmeti satın alan müşteri konumunda onu memnun etmek zorundayız. Vatandaş henüz bu bilinç düzeyine, vatandaşlık ve birey sorumluluk düzeyine erişmeden böyle bir olguyla karşılaştı Türkiye'de. Bunun bocalaması beraberinde bir takım sıkıntıları da getirdi. Tabii bu yeni yönetişim anlayışına ayak uyduramamak kamu kurumlarını da bocalattı. İnanın belki eskiden normal sürecinde tamamlanan mevzuat düzenlemeleri şimdi gereğinin 10 kat, 20 kat fazlası bir sürede gerçekleşmeye başlıyor. Çünkü başından itibaren kurgulanan işte merkezi idarede politikalar üretilir, taşrada yine merkezin uzantıları olan mülki idare amirleri tarafından içselleştirilir. Olgusu bitti.
Taşra merkez zaman zaman direkt taşrada rol üstlemeye, taşra yetkisini kullanamamaya başladı. Bunun da sonucunda bu sorunlarla baş edemiyoruz. Mesela uyuşturucu sorununda maalesef valilikler, kaymakamlıklar, yerel yönetişim birimleri sorumluluklarını ve yetkilerini yerine getirememeye başladılar. Yine bununla beraber vatandaş yapısı, insan profili çok değişti. Hele ki gençlik profili çok değişti. Biz kendi çocukluğumuzdaki, gençliğimizdeki dönemlerle şimdi çocuklarımızı kıyaslıyoruz, beğenmiyoruz. Aslında haksızlık ediyoruz. Fakat kabul edelim, onlar çok ben merkezli, sorumlulukları çok zayıf, toplumsal olaylara karşı duyarlılıkları çok zayıf, biraz daha yalnız bir yaşamın ürünü olarak şu anda karşımızdalar. Yaptıkları hareketleri saygısızlık olarak, duyarsızlık olarak algılıyoruz. Bunun artık şu günkü gençliğin profili olduğunu unutuyoruz. Onlara çok acımasız davranıyoruz. Onun ötesinde çekirdek aile yapısı çok bozulmaya başladı. Konumuzla direkt ilgili olan kısmı bu. Ailedeki çatırdamalar, sıkıntılar uyuşturucu, toplumdaki birçok problemin kaynağını teşkil eder hale geldi. Fazla uzatmamak için sadece şu kadarını söyleyeyim. Ne şükür ki hala ülkemizdeki kadim aile kültürü birçok sorunla baş etmenin yine de kaynağını teşkil etmekte. Dayanışma, birliktelik, sevgi, saygı olgusu devam etmekte. Peki aile neden bu kadar önemli? Ailenin çok önemli işlevleri var. Bireyin çocukluk anından itibaren kimlik ve kişilik gelişiminin oluşumunda, toplumsal değerlerin aşılanmasında, inanç sisteminin yapılandırılmasında, millet bayrak sevgisinin oluşturulmasında, temel eğitim sürecinin başlamasında aile temel etken. Ailenin birçok işlevi var, siz de biliyorsunuz. Çok hızlıca tekrarlayalım. Biyolojik işlevi var her şeyden önce. Soyun devamı ve sürdürülebilmesi için aile temel etken. Yine ekonomik işlevi var. Maddi ihtiyaçların karşılanması, iş bölümü ve bunun devam ettirilebilmesi açısından çok önemli. Koruyuculuk işlevi, dışarıdan gelen tehlikelere, tehditlere karşı aile bireylerini korumak için çok önemli. Eğitim işlevi, eğitim hem aileden başlar hem de bireyin ileriki günlerindeki eğitim planlaması aile tarafından gerçekleştirilir. Dini işlevi, inanç aşılaması ailede başlar ve ailede devam ettirilir. Boş zamanı değerlendirme işlevi. Evet, çoğunlukla çocuklarımız, ailelerimiz bunu beceremediği için işte bir akıllı telefona mahkumuz. Ben de geçen gün baktım, 5 saatim orada geçmiş. Ha ben çoğunlukla iş yapmışım ama benim kızım da derslerini ihmal etmiş. Sınav var 2 gün sonra Hamit Hocam. Ona çalışmamış, 3-4 saatte o gezinmiş. Demek ki bir yerde yalnızlık duymuş.
Evet, psikolojik ihtiyaçların karşılanması öncelikle ailede başvurulan bir yöntem. Yine prestij sağlama işlevi, yani bireyin toplumdaki konumu, statüsü aileden belirleniyor ve topluma ilişkin rolleri ailede öğrenilmeye başlanıyor. Bu açıdan çok önemli. Sosyalleştirme işlevi çocuğun hem vatandaş kültürüne, bilincine sahip olması hem de bireyselleştirmesi ailenin en önemli işlevlerinden. Kültür geliştirmede, kültürlenmede aileden başlayan bir olgu. Tabii bilenler hemen çağrışım yaptı kafalarında Maslow'un ihtiyaçlar piramidi. Aynı şeyi vurguluyor. O da diyor ki kişinin bir takım ihtiyaçları vardır. En başta fizyolojik ihtiyaçları. Beslenme, yeme, içme, barınma, giyinme ihtiyacı vardır. Onun ötesinde güvenlik ihtiyacı vardır. Dışarıdan gelen tehditlere karşı ailede bireyin korunma ihtiyacı vardır. Sevgi görme, sevecenlik görme ihtiyacı vardır. Bunu daha çok da annesinden babasından alır. Saygı görme, aidiyet duygusunu doyurma ihtiyacı vardır. Ve netice olarak 5. basamakta da kendini gerçekleştirme, kendisini ifade etme ihtiyacı vardır. Benim de maalesef tıkandığım nokta tam da burası. İşte bu faaliyetlerle de kendimizi gerçekleştirmeye, ifade etmeye çalışıyoruz. Evet, bu ihtiyaçlar temel olarak aile içinde doyurulmak zorunda. Doyurulmadığı takdirde de işte uyuşturucu gibi, yanlış arkadaş gibi, olumsuz davranışlar gibi yollara sapabiliyoruz. Koruyucu ailenin önemi tam da bu noktada ortaya çıkıyor. Birey, çocuk, aile içerisinde gideremediği ihtiyacı en azından sağlıklı bir ailede karşılığını bulmak zorunda. Arkadaşımız bahsettiğimi kaçırmış olabilirim. Tabii ki ailenin alternatifi değil, birebir alternatif değil koruyucu ailelik. Koruyucu ailelik biraz daha bakım, çocuk evi mi dediniz siz biraz önce? Ya da bakım hizmetlerinin karşıtı olabilir. Ama gerek mevzuattan kaynaklanan, gerek uygulamadan kaynaklanan sorunlar giderildiği takdirde ailenin yerinde karşılamaya başlayacaktır diye düşünüyorum. Şimdi uyuşturucu çalışıyoruz. Canan Hanım çıktı mı? Burada mısınız? Canan Hanım çok fedakar, emniyetimizin mensubu. Beraber çalışıyoruz. Ben bağımlılıkla mücadeledeyim. Komisyonumuzda Hamit hocamız da var. Pandemiden dolayı mücadelemiz çok rutin devam ediyor. Yani düşük devam ediyor. Orada benim gördüğüm genelde aileden başlayan sorunlarla fişekleniyor, ateşleniyor. Ailede bölünmüşlük, parçalanmışlık, ekonomik sorunlar, taciz, dışlanmışlık, yalnızlık, adını ne koyarsanız koyun ailede temellendiriliyor. Bu nedenle aileden başlıyoruz. Ben bundan önceki görev yerimde Kırıkkale'de 750 evde ziyarette bulunmuştum. Ankara'da başaramadım. Ankara'da henüz 100 oldu. Pandemiye de ben bakıyorum izlenmesine. O nedenle bağımlılığa çok zaman ayıramıyoruz. Sizinle kaç eve gittik Canan Hanım? Sizinle 3 eve gittik. Onun dışında sivil toplum örgütleriyle, işte parti temsilcilerimizle, hekim arkadaşlarla uğruyoruz. Orada da gördüğümüz çocukların geçmişine gittiğimiz zaman aileden başladığını görüyoruz. Ben bu manada koruyucu aileyi çok önemsiyorum. Tabii ki sosyal hizmetlerden sorumlu olarak da çalıştım. Tespit ettiğim bir takım sıkıntılar var koruyucu aileyle ilgili olarak. Onu sizin ilginize, bilginize arz etmek istiyorum. Öncelikle mevzuattan kaynaklı sıkıntılar var. Muhtemelen herkesin de oydaştığı bir sıkıntı. Siz de dokümanlarınızda bunu sıkça vurguluyorsunuz. O mevzuat açıklıklarının tez elden giderilmesi lazım. Ama böyle 3 yılda 5 yılda değil, tez elden diyorum. Hani sorumlu arkadaş gitmiş, o şube müdürümüz nerede? Ha, tamam. Var mı bu şu günlerde bir çalışma ya da ben mi kaçırıyorum bilemiyorum ama çok durağan gittiğini farkındayım. Üst düzey yöneticilerin bu konudaki bilgi, bilinç, farkındalık düzeyi gerçekten çok düşük. İnanın çok düşük. Siz de zorlanıyorsunuz ilişkilerinizde. Sayın Milletvekilimizin eşi gitti mi? Buradalar mı Sayın Dekanımız? Evet, siyasilerin bilinç düzeyi çok düşük. Bilgi düzeyi çok düşük. Onların tez elden giderilmesi gerekir. Uygulayıcıların bilgi bilinç düzeyi çok düşük. Kızmayın, ben de onlardan birisiyim. Siz de birisiniz. Kendimizi tamamlamamız lazım. Siz çok haklı olarak eleştiriye uyarı yaptınız. Ama ben de o komisyonların çok doğru oluşturmadığının bilincindeyim. Hani benim oğlum da 26 yaşında hakim. 26 yaşında hakim mi olur? Olmaz. 40 yaşından önce olmaz. Şimdi o komisyonda benim olmam lazım. Baba bakışıyla ya da olgunluk düzeyi yüksek kişilerin biraz bu aile olgusunu eşleştirmeleri lazım. Yani uzmanlar çok pırıl pırıl arkadaşlar. Yani 25 yaşında, 30 yaşında olgunluk düzeyine ulaşmıyoruz. Vallahi ulaşmıyoruz. Ben şu anda tam kıvamındayım. 40 yaşından sonra kemale eriyoruz ya. Biraz daha o gözle yakalamak lazım eşleştirmeleri. Tamam, birebir eşleştirmeler yapıyoruz. İki ailenin kültürel durumu birbirine çok uyumlu. Ama şunu kaçırabiliyoruz. Bu aile fazladan fedakarlık yapacak mı? Özellikle özellikli çocuklar için, işte engelli çocuklar için, bağımlı çocuklar için fazladan bir fedakarlık yapacak mı? Onları falan tartmak da biraz göz ardı hareket edebiliyoruz. Onun dışında siz canla başla çalışıyorsunuz. Bir de genç arkadaşlar gerçekten çok idealist ve gerçekten çok mevzuata bağlı hareket ediyorlar. Ama olgunluk düzeyi bazen terazinin dengesini kaçırabiliyor. Onu da hatırlatmak istiyorum. Dediğim gibi biraz önce çok klasik yöneticilik tarzıyla yaklaşıyoruz konulara. Yönetici ne yapar? Talimatları uygular, rutini yönetir. Liderlik farklı bir şeydir. Elinizi taşın altına sokarsınız. Farklı yollara götürürsünüz. Kendinizden bir şey katarsınız, ikna edersiniz, çabalarsınız. İşte yöneticilerin biraz işte alana çıkması lazım, eve girmesi lazım, sokağa girmesi lazım. O torbacının yanına gitmesi lazım. Uyuşturucu kullanan aileyle temasta bulunması lazım. Bunlar çok önemli. Özellikle çocuklar için, işte bağımlı çocuklar ya da engelli çocuklar için koruyucu aile modeli biraz sıkıntılı. Yasal mevzuatların ve uygulamadaki sıkıntıların mutlak surette düzeltilmesi lazım. Ve ekstra bu çocuklara fazla ödeme yapılması lazım. Bu sizin yapacağınız bir şey değil. Ama yukarıyla konuştuğunuz zaman, yukarıya önerilerde bulunduğumuz zaman ifade etmemiz lazım. 2000 lirayla dönmez. Bağımlı bir çocuğun tedavi süreci daha da pahalıdır. Bir çip taktırmak kaç bin dolar ya da tedavisi kaç bin dolar. Onları da göz önünde bulundurmak zorundayız.
2 dakikamız kaldı Sayın Valim.
Bitiyor, bitiyor Hamit Hocam. 5 dakika bile kullanmıyorum görüyorsunuz. Bu kamu kurumlarıyla bu konuda emek sarf eden sivil toplum kuruluşları arasında çok fazla diyalog yok. Bunun geliştirilmesi lazım. Sivil toplum kuruluşları arasında da çok, kendi aralarında da diyalog yok. Söylemlerinin aynılaştırılması, vizyonlarının biraz aynılaştırılması gerekir. Buna dikkat etmemiz lazım. Velayet hakkı çok önemli problem. Özellikle bağımlı çocuklar için ya da dezavantajlı çocuklar için çok daha önemli problem. İşte bu çocukların özellikle halinde göz önünde bulundurmak suretiyle ailelere kısıtlı da olsa velayet hakkının tanınması lazım. Ben yürekten inandığım için vurguluyorum bunu. Evet, aldığım daha birçok not var ama zamanım bitti. Sorular olursa cevaplamaya çalışacağım. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Teşekkürler Sayın Valim.